Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir mod moda bakacağız. Mükemmel bir mod. Yani öyle düşünüyorum. Ben bir baktım çalışıyor. Ee, ama şey işte bakmadım öyle ne işe yarıyor, neler var falan filan. Telefon modu yükledik. Ee, çalışıyor, merak etmeyin. Burada gördüğünüz gibi telefonlar var. Ee, ekstra burada da var. Bir tanesini alsak yeter. Basılı, basılı tutarak açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Ben şimdi sadece böyle çalışıyor mu diye baktım. E, bakın on dokuza elli dokuz geçiyor diyor. Yani saat yirmi, bakın. Bende de yirmi. Onda bir dakika geç falan değil. on dokuz elli dokuz ya. Ben de direkt yirmi gösteriyormuş, neden? E, gördüğünüz gibi böyle şeyler işte, burası böyle. Şimdi geri kalana bakacağız. İlk önce şuraya bakacağız. Deme neymiş? Bunlar ne? Bakayım. Basayım bir tanesine. He, arka plan. İyi, tamam, bu kalsın. Shop'a girelim. Shop neymiş? Ee, başka bir şey var mıymış burada? Mini shop. Ta, tamam, nasıl alacağımızı anladım herhalde. Öyle düşünüyorum. Hemen şöyle dolduralım burayı. H E H E. Bilenler var mı bilmiyorum. Neyse. Koyalım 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 koyalım. Zenginiz artık. Shop'a girelim. Hemen. yirmi bir, yirmi bir, yirmi, evet sıfır bir. Şimdi bunu alabiliyor muyum? Alalım. Hi! Tamam. Ee, ben orada gördüm, anladım neden alamadığımı. Hemen yapalım. Burada banka var. Herhalde bankaya paramızı yatıracağız. Send money diyelim. Şöyle. Ne oldu? Heh.
Ama bilemezsen on dakika sonra açacağım.
Bayağı sıfır koyalım arkadaşlar. Hadi bir sıfır daha yeter. Paya basalım. Herhalde paramızı yatırıyoruz.
Kolay söyleyeceksin, ikincisini zor söyleyeceğim, bilemeyeceğim.
Pay diyelim.
Üstünü kapattığım ülke neresi?
Ne oldu şimdi?
İkinci.
Buna basınca ne oluyor? Siliyor mu? Evet. Herhalde paramız yetmiyor.
Çevre.
Şimdi yeter mi?
Tamam.
Yok mu bizim paramız? O kadar şey koyduk, zümrüt koyduk.
Oha.
Hadi doksan binimiz de vardır. Hmm. E, dokuz, dokuz bin
Evet, ben de hepsini bu sefer zor soracağım.
Burada ne var?
dokuz yüz cidden vardır yani. doksan ciddi ciddi vardır.
Hayır, zor sorma. Zor, bana daha zor.
Acaba yaptık mı ki?
Üçü, ikisini az sonra.
Ya. Buna, buna mı basacağız? Ne yap? Ben burayı anlamadım. Buralara geçelim. Hiç anlamadım ne yapacağımızı. Çıkalım buradan. He, hesap makinesi var. Bence onu test etmeye gerek yok.
Bilmem imkansız gibi bir şey.
Alttan mesaj yeri varmış. Bu mesaj yerine bakalım. Coming soon. Sadece herhalde öyle çıkalım. Ne oldu lan telefona?
Tamam. Şunu sor. İspanya'nın tarihi dostudur.
Değişik bir şeye bastırdım. He, anladım nereye bastım. Buna bastım. Burada da herhalde oyunlarımız var. Tamam, buraya en son bakacağız arkadaşlar. Aa, bu ne işe yarıyor? Kendimizi çekiyoruz telefonla. Çektik. Evet. Neyse. Çıkalım buradan da. Bu oyunlara en son bakacağız. Buna bakalım. Bu neymiş?
Ama bir Asya'ya bak. Evet, ülkeler böyle şey bayağı büyük.
E ne oldu?
Değil mi böyle?
Neyse.
Büyük Asya'da yani.
Buraya geçeceğiz.
Avrupa'ya bak. Kaç tane ülke var?
Ee, bu kadar mı? Bu ne? He, ileri mi gidiyoruz? Evet. Buradakilere bakalım.
Sana bir şey soracağım.
Play diyelim. Oyun herhalde.
Ve Rusya gibi en iyi üç tane ülkeyi söyle dostum.
Play.
Ee, Türkiye'de şey Azerbaycan.
Hem bu bizim mayın oyunu var ya. Onun gibi bir şey herhalde. Ama sadece bayrak koyamıyoruz.
Bir tane.
Hadi patladık.
Güney Kore
İyi, güzelmiş. Çıkalım buradan da. Böyle bir oyunmuş. Hemen ileri gidelim. Mi. Bu neymiş? Neymiş bu mi? Aa, ne şimdi bu? Ee, ne oldu? Anlamadım. Neyse onu da geçelim. Spotify mı? Bakalım. Ha sen oha. Ama ciddi ciddi şarkı çalıyor yalnız. Herhalde oyun şarkıları. Bir dakika. Sen ne diyorsun? Oha! Modda şarkı dinliyorum şu an. Empire Funk. Abi bildiğin şarkı dinliyorum ya. Böyle bir şey yok. Diğer şarkı. Bir dakika, ben bu şarkıyı biliyorum. Evet. Ya çok dinlemem şarkı. Ama güzel. Şu üstteki ikiye en son bakmayı düşünüyorum. Sen düşündün müsün? Evet. Ey, o. Arkadaşlar, bu modu nereden yüklediğimi, hangi uygulamadan yüklediğimi de göstereceğim.
En kolayını söylüyorum.
Bu ne oğlum? Tano mu nedir?
Burası bir deniz.
Bu ne? Arkadaşlar bu şarkıların hepsini bilen varsa yorumlara yazabilir mi? Ben hayatımda ilk defa diyorum bazılarını. Sıra geldi bu ikili. Duydum sanki. Öyle bir şey. Sanki duydum. Tamam. Diğerine bakalım.
Yok, bunu duymadım. İyi, güzel, çok güzel hem de. Ben bayıldım. Oyun varsa oynarız. Zaten bir tane vardı. Daha var mı bakalım. X True. Oyun mu bu? Tamam. Ne yapayım, ne yapacağım? Şu anda bütün ah. <laughs> X-Tore.
Ondan gitme.
Tamam, bunlara bunlara sonra bakacağız. Şimdi tamam, bu e, Ege'ye baktık, buna bakacağız. Herhalde buradakiler oyun. Bu ne? Söyle Creative. Zaten ben creative. Bir dakika. Düşündüğüm şeyse aga ben bununla oynarım bir tane videomda. Survivor. Doğru. Arkadaşlar çok güzel bir e, mod. Size de <laughs> öneriyorum yani. Göstereceğim zaten. Passion. Veriyor musun cidden? Hadi gel. Strange var. Tamam aga, parayı nasıl yatıracağım bulacağım ya. Short satarım nasıl atacağım şey. Parayı bulduğumu. İşte onları nasıl aldığımı shorts olarak atarım. Ciddi olamazsın. Ciddi olurmuş. Aga biz bu telefonla istediğimiz her şeyi yapabiliriz.
Asaf.
Bir dakika.
Markete gelecek mi?
Arkadaşlar çalışıyor. Güzel. Az önce abim seslendi. Orayı kesmek kesmek istemiyorum. Kesmek. Oğlum ben Survival'da mıyım birader? Arkadaş beni kovalıyor küçük bücür. Zümrüt attım. Abi şey. Bucura. Ben Survival'daymışım ya. Ben game odaya çek. Creative. Hoppala hoppala. Evet. Sıradaki oyun mu? Herhalde oyun. Evet, oyunmuş. Basketbol topu var.
Basamıyoruz herhalde. Neyse. Havuca bastım. O ne oğlum, ne kadar... Sen Tuna Tavus musun? Nasıl tekledin o kadar büyük havucu? Adam turuncu oldu. Jerry'e dönüştü. Jerry. Şimdi de paylanço oldu. Oğlum bunun gözleri mi büyüyor, küçülüyor anlamadım ki. Buna basınca. Lan Leon'a dönüştü birader. Neyse, bu da iyiymiş. Bakalım daha var mı? Yoksa o oyunlara mı geldik? Bir tane daha ileri gidebiliyoruz. İyi. Ne oldu kardeş? Ne oldu? Neyse. Herhalde orada bir şey yok. Öyle yaptığına göre. Biz hemen oyunlarımıza geçelim. Ondan sonra da zaten videoyu kapatırız. Şimdi burada bir tane cat'i var. Cat'i. My cat. Get your pet first pet. Benim senin pet. Senin hayvanın olabilir miyim? Ee, ol bakalım. Nasıl oldu yani? Aga benim o kadar İngilizcem yok birader. Get your first pet. Welcome. Hoş. Dog. Aynısı mı bu? Herhalde evet. Neyse. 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 Evet. Herhalde Brawl Stars bu. Olabilir mi acaba? Bir de Brawl. Bu ne? Q R kod var. Subscribe. Aga ben bir S S alayım bir. E, bunu şey yaparım. Q R kodu okuturum. Bakarız. Alayım S S'imi. Aldım arkadaşlar S S'imi. Buna bakacağım. Pon. Smartphone. Oğlum bu bir şey mi yüklüyoruz? Ne bu, Play Store mu? Abi böyle olmasın, bak gıcık kapıyorum he. As not, as not. <laughs> H E H E. He he. As not. As not. He he. As not. He he. Coming soon. Buralarda acaba bir şey var mı?
Anlamadım. Çıkalım. Geçelim. Herhalde yemek sepeti gibi bir şey. Help. Ne? Help. Help Center. Online website are available. Web site. Neyse, anlamadım. Herhalde modumuz buraya kadardı. Bir dakika. Şuraya bir. Az önce cat vardı ya, kedi kedi. Kedinin uygulamasını yazdım. Evet, hiçbir şey olmadı. Neyse. Gördüğünüz gibi telefon modumuz buraya kadardı arkadaşlar. Buraya kadar izleyenler yorumlara ne yazsın ne yazsın. Yorumlara smartphone yazsın. Gördüğünüz smartphone. Bunu yazsın. E, yazanların her, yazan herkese kalp atacağım. Bilginiz olsun. Çok ses çıkartıyorsun. Beni gıcık ediyorsun. Seni vıcık vıcık ederim. Zaten vıcık vıcıksın, daha çok vıcık vıcık olursun. Bak, işimize yarayacak bir yan telefonun. Hemen geliyoruz. Buna basıyoruz. Ondan sonra buna basıyoruz. Ondan sonra clear diyoruz ve yağmur bitiyor. Ulan telefonla havayı havayı kontrol ediyor. Acaba gerçek hayatta gerçek olur mu? Telefonla havayı kontrol eden o kişi. Neyse, videomuz buraya kadardı. Söylediğim gibi uzun videoları editlemiyorum. Sadece şey videoları editliyorum. Shortsları. Videomuz buraya kadardı. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye. Like atmayı unutma la. Bir daha abone ol. İki dakika. Tak tak. Bunu bir ustadan öğrenmiştim. Görüşürüz.